Bu ne?
Telefonu attım, klibi attım ben sana.
Ha gördüm, şey düzelttim. Bu ne, ruh sağlığını izleyen ruh sağlığını bozan Valorant editi mi? 8 dakika. Hadi izleyelim ya şunu. Ben de o sırada yemek yiyeyim.
Aşağıdayım. Mertcan geldi.
Berk bir de üzerine bakabilir misin seyirci?
Bakayım. Harika abi, hadi bakalım.
Garaj bir.
Ha, bunu hatırlıyorum.
Reyna, Reyna.
Reyna, Reyna, Reyna.
I'm behind you. Look, look at Can you trust me?
You trust me miydi? Neydi? Can you demiş.
Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Ya olur ya. Nasıl nasıl?
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
Vuramadım, eğildim yine eğildim. CTRL'e sokacağım CTRL'e.
Şöyle bir şeyler
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
İnsanlar sikişiyor, biz Valorant oynuyoruz.
Lan! Emre ne yapıyorsun Emre? Emre ne yapıyorsun Emre?
Vallahi ben kaçar, vallahi ben kaçar.
İnanılmaz abi.
İnanılmaz abi demiyor mu? Tamam oğlum, bir tek biz yaşamıyormuşuz bunları ya. Valorant genel olarak böyle bir oyun.
Neredeler? B'yi çok merak ediyorum. Orası sanırım işlek bir yer. Adam var, adam var. Birisi...
Lan Canko yanında lan adam. Çekilin.
Ne oluyor lan?
Kır onu, kır onu. Oğlum çıkma buradan karşıma, çok korkarım.
80 vurdum ona da 80.
Oğlum Çağrı inanılmaz komik ya.
Uzun geliyor.
Yani karşıdan izlemesi de komik karşı takımdayken. Ah be Ceren. Enti.
Arkaladım birini. Safeleyin.
AWP B-Link.
Ben arkadan.
Ya Taret niye ölmüyor?
Evet sıçtık. Ananı avradını.
Nasıl konu? Eyvah. Babacım ne oluyor babacım?
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel izle izle. İzle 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 bak.
Dur Özgür'e gelmeden şuraya bir daha.
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel izle izle. İzle izle izle. Bak gel gel gel.
Yaptın oğlum bu boku Özgür. Evet.
Ya kanka siktir et bu oyunun amına koyayım ya. Yarın FPL oynarız ya.
Lan arkandaymış.
Kanka beraber bakın siz ya, ben seni bloklayayım şöyle bir. Solunda da ben dursam ne yapacaksın acaba?
Hayır olmaz.
Geldi adam geldi. Vur çık vur lan çık vur. Allah seni kahretmesin ya. Onları çekiyorum ya.
Hava short.
Kafayı yiyeceğim.
Evet, taktik yapıyor. Çözünü çözünü çözünü.
Abo.
Çekilin yolumdan.
Biliyorum. Allah.
Ne? Ne oluyor lan? Ne avradını cin? Adam Allah'ın sevdiği kulu beyler. Yapacak bir şey yok.
Olur olur. Olur olur.
Bot Ferit.
Ne görecekler?
Ne? Eğim üstünde değil miydi?
Nope.
Ben yakalandım.
Sen Tolu'yu kaçırdın.
Kör attı da bunlara.
Ya koşa koşa sıkıyor.
Adam orada değil miydi?
Oradaydı Çınar. Niye öyle oldu?